Merhabalar. Bugün konumuz sürerlik eylemi. Sürerlik eylemleri eylem kök ya da gövdelerine ıp durmak, ıp kalmak, ıp gitmek ekleri getirilerek oluşturulur ve zaman ekleriyle birlikte kullanılır. Sürerlik eylemlerinin kullanımına bakalım. Sürerlik eylemleri işin uzun zamandan beri ve sürekli olarak yapıldığını, işin devam ettiğini bizlere anlatır. Şimdi eklerimizi teker teker inceleyelim. Ip durmak ekimiz yine eylem kök veya gövdelerine getirilerek zaman ekleriyle birlikte kullanılır. Ders boyunca konuşup durdunuz. Yani dersin sonuna kadar konuştunuz. Hep konuştunuz, hiç susmadınız. Bu işi dersin sonuna kadar devam ettirdiniz anlamında kullanıldı burada. Bana tüm gün boyunca askerlik anılarını anlatıp durdu. Anlattı, anlattı, hiç susmadı. Bu işi günün sonuna kadar, tüm gün boyunca yaptı. Bu iki cümlede geçmiş zamanı görüyoruz. Sınav notunu öğrendiğinden beri ağlayıp duruyor. Ağlıyor, ağlıyor, sürekli ağlıyor, hiç susmuyor. Şimdi de ağlıyor. Hasta olacağım galiba. Hapşırıp duruyorum. Sürekli hapşırıyorum arka arkaya, hiç bitmiyor. Şimdi de hapşırıyorum. Burada bu iki örneğimizde şimdiki zamanı görüyoruz. Onun arkasından bakıp duracak mısın? Öylece bakıp duruyorsun. Hareketsizce bunu yapmaya devam edecek misin? Her dediğimi papağan gibi tekrarlayıp duracak mı? Benim söylediklerimi tekrarlıyor, tekrarlıyor, bunu yapmaya devam edecek mi? Bu iki örnekte gelecek zamanı görüyoruz. Kuzenim hafta sonları bisikletiyle parkta dolanıp durur. Bu işi her hafta sonu yapar ve sürekli dolanıp durur. Dolanır, dolanır, dolanmaya devam eder ve her hafta sonu bu işi yapar.
Kardeşin hep böyle söylenip durur mu? Yani kendi kendine konuşur mu? Sürekli böyle konuşur konuşur, kendi kendine söylenir mi? Bu iki örnekte geniş zamanı görüyoruz. Konuşmasını uzatıp durdu. Sonunda cümlesini toparlayamadı. Sürekli konuştu, konuştu, konuşmasını uzattı ve sonunda cümlesini toparlayamadı. Burada yine geçmiş zamanı görüyoruz. Yukarıdaki örneklerde zaman ekleriyle kullanımını gördük. Son iki cümlemizde ise emir ve istek kipiyle kullanımına bakacağız. O konuşup dursun, ben bildiğimi okurum. O konuşsun, konuşsun, konuşmaya devam etsin, ben bildiğimi yaparım. Burada emir kipinde kullanımını görüyoruz. Biz çalışıp duralım, siz oturun. Bu haksızlık. Çalışmaya devam edelim, sürekli çalışalım. İstek kipi kullanıldı ama burada sitem anlamında. Birazcık cümlenin anlamı bize bunu veriyor. Sitem ediyor, isyan ediyorlar. Evet, şimdi hareketli örneklerimize bakalım. Derste telefonla oynayıp durdunuz. Dersin sonuna kadar telefonla oynadınız. Dersi dinlemediniz. Hasta olacağım galiba. Hapşırıp duruyorum. Sürekli hapşırıyorum. Sınav notunu öğrendiğinden beri ağlayıp duruyor. Sürekli ağlıyor. Ve gelelim diğer ekimize. Ip kalmak ekimizde yine eylem kök veya gövdelerine getirilerek zaman ekleriyle birlikte kullanılır. Söyledikleri karşısında donup kaldık. Ağzımızı açamadık, hareket edemedik, bir şey söyleyemedik. Mirza kitaba öylece bakıp kaldı. Sanki oradaki zavallı adam kendisiymiş gibi. Mirza kitaptaki kahramanın yerine kendisini koydu. Bakıp kaldı, hareket etmedi, bir şey söylemedi, bakıp kaldı. Bu iki örneğimizde geçmiş zamanı görüyoruz. Bazen küçücük detaylara takılıp kalıyorsun. İşlerini bitiremiyorsun. Yani detaylarla ilgileniyorsun, hep detaylara bakıyorsun, işini yapamıyorsun anlamında. Onun yaptıklarına her zaman şaşıp kalıyorum. Hayret ediyorum, şaşıyorum. Öylece kala kalıyorum, bir şey yapamıyorum. Hava çok soğuk. Donup kalacağız. Pencereyi kapat.
Donup kalacağız, hareket edemeyeceğiz, çok üşüyeceğiz anlamında. Salonda uyuyup kalacaksın, odana git. Orada uyuyacaksın anlamında. Yukarıdaki iki örnekte şimdiki zamanı ve bu iki örneğimizde ise gelecek zamanı görüyoruz. Dedem televizyonun karşısında saatlerce oturup kalır. Bu işi her gün yapar, saatlerce oturur, oturur, oradan kalkmaz, oturup kalır. Annemin tansiyonu düşünce yere yığılıp kalır diye korkuyorum. Yani olduğu yere düşüp kalır diye korkuyorum. Bu iki örnekte geniş zamanı görüyoruz. Hareketli örneklerimize bakalım. Masada uyuyup kalacaksın. Odana git. Hava çok soğuk. Donup kalacağız. Pencereyi kapat. Onun yaptıklarına her zaman şaşıp kalıyorum. Bir diğer ekimiz ıp gitmek. Ip gitmek ekimiz yine eylem kök veya gövdelerine ıp gitmek ekiyle birlikte zaman eklerinin getirilmesiyle oluşturulur. Bu şekilde kullanılır. Tanımadığımız bir öğrenci her ders kapıyı açıp gider. Bu işi her ders yapar. Açıp gider. Her gün bunu yapar. Bu böyle sürüp gitmez. Kendine çeki düzen vermelisin. Bu iki örneğimizde geniş zamanı görüyoruz. Adamın elindeki paralar rüzgarla etrafa savrulup gitti. Kayboldu paralar. Uçup gittiler, savrulup gittiler rüzgarla birlikte. Sonbahar gelince bahçedeki son kuş ailesi de uçup gitti. Uçtular ve gittiler. Artık bahçede değiller. Bu iki örneğimizde de geçmiş zamanı görüyoruz. Zaman su gibi akıp gidiyor. Biz arkasından bakıyoruz sadece. Şimdi bile saniyeler akıp gidiyor. Biz sadece arkasından bakıyoruz. Karıncalar yerdeki ekmek kırıntılarını alıp gidiyorlar. Alıp yuvalarına götürüyorlar. Bu işi sürekli yapıyorlar. Öğrenciler dersler böyle çevrim içi sürüp gitmeyecek diye düşünüyorlar. Derslerin böyle olmamasını istiyorlar.
Bu öğrencilerin şu anki isteği. O kadar çok heyecanlandım ki sanki kalbim yerinden çıkıp gidecek sandım. Heyecanından kalbinin atışı hızlandı ve kalbini çıkıp gidecek sandı. Bu iki örneğimizde gelecek zamanı görüyoruz. Yine gelelim hareketli örneklerimize. Sonbahar gelince bahçedeki son kuş ailesi de uçup gitti. Uçtular ve gittiler. Zaman su gibi akıp gidiyor. Biz arkasından bakıyoruz sadece. Karıncalar yerdeki ekmek kırıntılarını alıp gidiyorlar. Yuvalarına götürüyorlar, alıp gidiyorlar. Bu işi sürekli yapıyorlar. Ve gelelim sürerlik eylemlerinin bir diğer yapısına. Adurmak, akalmak ve agelmek ekleriyle oluşturulur bu yapımız. Yine eylem kök veya gövdelerine eklerimiz getirilerek oluşturulur. Kullanımına bakalım. Yapılan işin bir süre aralıksız devam ettiğini, hemen bitmediğini gösterir. Dikkat edelim, işimiz hemen bitmiyor. Bir süre aralıksız devam ediyor. Gelelim yine örneklerimize, birer birer eklerimizi inceleyelim. Adurmak ekimiz yine eylem kök veya gövdelerine getirilerek oluşturuluyor. Burada dikkat etmemiz gereken, burada biz zaman eklerini değil de daha çok emir ve istek yapılarını kullanıyoruz. Örneklerimizde göreceksiniz. Ben ödev yapa durayım. Sen ne istersen onu yap. Burada ben ödev yapmaya devam edeyim. Ödevimi bitirmeyeyim, bitmedi daha. Yapa durayım. Sen evde ne istersen onu yap. Sen salatayı yapa dur. Yani salatayı yapmaya devam et. Sen o işi yap, ben sofrayı hazırlayayım. O kitabı okuya dursun. Sonra ona soru soracağım. Okumayı bitirmesin. Kitabı okumaya devam etsin anlamını bize veriyor. Biz raporu yaza duralım. Onlar kahve alıp gelsinler. Yani biz yazmaya devam edelim. Yazma işini bitirmeyelim. Onlar bitirsinler. Onlar yazmasınlar. Kahve alıp gelsinler anlamında kullanılıyor.
Telefonum evde kalmış. Siz gide durun. Ben size yetişirim. Yani siz beni beklemeyin. Gitmeye devam edin anlamında kullanıldı. Siz şu yazıyı inceleye durun. Biraz sonra ben de size katılırım. Yani incelemeyi bitirmeyin. İncelemeye devam edin. Ben de sonra yanınıza gelirim anlamında. Onlar vitrinlere baka dursunlar. Biz de bankadan para çekip gelelim. Yani onlar vitrinlere bakmaya devam etsinler. Bu işi bırakmasınlar, bitirmesinler anlamında kullanıldı. Onlar mutfakta çaylarını içe dursunlar. Biz de balkonda oturalım. Yani onlar orada çaylarını içmeye devam etsinler. Bu işi bırakmasınlar anlamını bize veriyor. Devam edelim şimdi hareketli örneklerimizde. Sen salatayı yapa dur. Ben sofrayı hazırlayayım. Yapmaya devam et salatayı. Onlar mutfakta çaylarını içe dursunlar. Biz de biraz balkonda oturalım. İçmeye devam etsinler. Siz şu yazıyı inceleye durun. Biraz sonra ben de size katılırım. İncelemeye devam edin. Bir diğer ekimiz akalmak eki yine eylem kök veya gövdelerine getirilerek zaman ekleriyle birlikte kullanılır. Dikkat ediyoruz, burada zaman ekleriyle kullanılıyor. Onun bu davranışlarını görünce her zaman dona kalıyorum. Dona kalmak, hiçbir şey söyleyemeden öylece kaldı. Dona kaldım, cevap veremedim. O kadar güzel bir ev gördüm ki dakikalarca baka kaldım. Baktım, baktım, bakmaya devam ettim. Bir süre bu işi yaptım. Sen onun yaptıkları karşısında neden şaşa kalıyorsun? Yani neden şaşırıyorsun? Bunu hep yapıyor. Bir süre hareketsiz kalıyorsun, cevap veremiyorsun. Öylece kalıyorsun, şaşa kalıyorsun. Siz hep böyle uyuyakalır mısınız? Çocuk gördükleri karşısında dona kalmış gibi hareketsizce duruyordu. Hiç hareket etmiyordu. Kıpırdamıyordu, donmuş gibiydi. Sevgilisinin yanında başka birini görünce şaşa kalmış. Hiçbir şey söyleyememiş. Şaşa kalmış, çok şaşırmış. Herkes bir anda gidince ortada öylece kala kaldık. Ne yapacağımızı bilemedik. Kaldık öylece. Gelelim hareketli örneklerimize. Siz hep böyle uyuyakalır mısınız?
Sen onun yaptıkları karşısında neden şaşa kalıyorsun? Niye bu kadar şaşırıyorsun? Bir diğer ekimiz a gelmek, yine eylem kök veya gövdelerine zaman ekleri getirilerek oluşturulur. Burada biraz resmi bir anlatım karşımızda. Nasreddin Hoca fıkraları geçmişten beri anlatıla gelmektedir. Manas Destanı yüzyıllardır söylene gelmektedir. Bu iki örnekte de işin geçmişten beri yapıldığını ve şimdi de yapıldığını, gelecekte de yapılmaya devam edeceğini anlatıyor bize. Bu anlamları bize bildiriyor. Manas Destanı geçmişte de söylendi, şimdi de söyleniyor, gelecekte de söylenecek. Bu söylene gelen bir gelenektir. Nevruz Bayramı yüzyıllardır kutlanıla gelmiş. Yüzyıllardır kutlanılıyor, kutlanmaya da devam ediyor. Geleneklerimiz asırlardır süre gelmiş. Geleneklerimiz, göreneklerimiz geçmişte de vardı, şimdi de var, gelecekte de var olacaklar. Süre gelmiş geleneklerimiz asırlardır. Bu türkü yıllardır böyle söylene gelir. Dün de böyle söyleniyordu, bugün de böyle söyleniyor ve yarın da böyle söylenecek. Gelelim hareketli örneklerimize. Manas Destanı yüzyıllardır söylene gelmektedir. Nevruz Bayramı yüzyıllardır kutlanıla gelmiş. Geleneklerimiz asırlardır süre gelmiş. Hareketli örneğimizde bir el öpme geleneği var bayramlarda. Bu geleneğimiz asırlardır süre gelmiş. Ve çıka gelmek yapısı, a gelmek yapısının farklı bir şekilde kullanımı burada gelme işinin beklenmedik bir anda yapıldığını bize anlatıyor. Arkadaşıma rahatsızlandığımı söyledim. Birden çıka geldi. Yani beklemediğim bir anda çıktı geldi. Çıka geldi. Kardeşim okulda olması gerekirken öğlen eve çıka gelmiş. Okulda olması gerekiyordu ama birden eve çıkmış gelmiş, çıka gelmiş. Tam ders bitecekken tembel öğrenci çıka geldi. Birden hiç beklemediğimiz bir anda. Hafta sonu olduğu gibi bugün de ormandaki koşudan garip bir hayvanla eve çıka geldi.
Bunu her hafta yapıyor. Hep yapmaya devam edecek. Yine garip bir hayvanla eve çıka geldi. Hareketli örneklerimize bakalım. Kardeşim okulda olması gerekirken öğlen eve çıka gelmiş. Arkadaşıma rahatsızlandığımı söyledim. Birden çıka geldi. Beklemediğim bir anda. Evet, hareketli örneklerimiz de bitti. Konularımız burada bitti. Dinlediğiniz için teşekkürler.